Ksanthos Antik Kenti Sur Duvarları. Ben de Ksanthos Antik Kenti'nden kısaca bir bahsetmek istiyorum. Ksanthos Antik Kenti, Likya bölgesi Anadolu'nun güneybatısında yer almaktadır. Doğusunda Antalya Körfezi'nin batı sahili ile batı bölümünde ise Dalaman Çayı arasında kalan ve bugün Teke Yarımadası olarak adlandırılan dağlık bölge içine almaktadır. Likya'ya başkentlik yapmış ve Likya Birliği'nde üç oy hakkına sahip altı kentten biri olan Ksanthos Antik Kenti, Ksanthos Nehri kenarındaki ovaya hakim iki tepe üzerinde kurulmuştur. Bugünkü adıyla Eşen olarak bilinen nehir, Hititçe'de Siyanti, Yunanca'da Ksanthos ve Türkçe'de sarı anlamını taşımaktadır. Likya Birliği'nin idari merkezi olarak bilinen Ksantos'un ismi Likya yazıtlarda ve kent sikkelerinde Arna şeklinde geçmektedir. Ee, ben konumu üç ana başlık altında ve beş alt başlık altında topladım. Yapılan kazılar sonucunda elde edilen buluntular antik kentte en erken yerleşim izlerini milattan önce sekizinci yüzyıla götürmekteyken en geç yaşam ve yerleşim izlerini milattan sonra on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda iskan edilen Rum köylülerinin olduğu bilinmektedir. Bünyesinde birçok önemli yapıya ev sahipliği yapan kent, Leton Kutsal Alanı ile birlikte bin dokuz yüz seksen sekiz yılında UNESCO Dünya Mirası Listesi'ne alınmıştır. Kentin antik dönemde de hem siyasi hem de askeri gücü bakımından bu den, bu denli önemli bir konuma sahip olmasından dolayı kentin sınırlarını belirlemek ve savunma içgüdüsüyle şehrin çevresini surlarla çevirmiştir. Ee, sur duvarlarına bir giriş yapmak istedim. Truva birinci katmanda e, sur duvarları ilk olarak karşımıza çıkmaktadır Anadolu'da. Milattan önce üç bin iki bin beş yüz yıllarına e, tarihlendirilen, erken bronz çağına tarihlendirilen e, Anadolu'da sur duvarlarının atası olarak bilinmektedir. Şöyle genelde bir bahsetmek istersek Ksanthos Antik Kenti'nin sur duvarlarından toplam çevresi yaklaşık iki kilometreyi bulan, deniz seviyesinden yüksekliği ise otuz ila yüz kırk sekiz metre arasında değişen engebeli bir araziyi kapsamakta. Kuzey ve kuzeydoğu sur duvarı şehrin dışına doğru hafifçe eğimli olan Tepe Akropolis'in sırtına paralel uzanmaktadır.
Doğu kanadında ise küçük bir vadiye hakimdir. Kuzeyden güneye inen, daha sonra güney tarafın büyük bir bölümünde batıya doğru dallanarak devam eder. Sur duvarı güney tarafında, güney tarafının iyi bir bölümünde sadece e, birkaç metre yükseklikte Ksanthos Ovası'na hakimdir. E, biraz daha ilerledikten sonra güneybatıda ise Sur Likya Akropolü ile bağlanır. Batı kanadında ise Eşen Çayı'nın eteğinde çok dik uçurumun kenarını takip ederek batı suruyla birleşir. E, Kuzey Sur duvarı yaklaşık dört yüz yirmi metrelik bir toplam mesafeyi kapsamakta. Kuzeybatı köşesinde ilk olarak dört burçlu üç yüz yetmiş üç metre düz bir kesite sahiptir. Tepenin biraz altından geçen bu bölüm doğuda dairesel bir kule tarafından savunulan dik açıyla sona ermektedir. Surun bu son bölümünde arazinin yapısı itibariyle en elverişli olduğu kuzeydoğu kapısı bulunmaktadır. Ee, dairesel sur e, burada fotoğraflarda da gözüktüğü üzere daha sert kireç taşından bosajlı poligonal örgüye sahip temelin üzerinde yumuşak kireç taşından düzenli örgülü yapıya sahiptir. Bu ayrıntılar ve kulenin yuvarlaklığı, kulenin inşaatının fırlatmalı silahlardan sakınıldığını, onlara karşı korunaklar yapıldığını bir döneme denk düştüğünü gösterir. Yani bu kalenin yapılış tarihi yaklaşık milattan önce üçüncü yüzyıl olarak kabul edilebilir. Ee, daha yeni Muhammed arkadaşımızın da bahsettiği üzere iki anıtsal kent kapısından biri olan Kuzey Kapı tamamen kendi üzerine çökmüş ve sadece söğelerini oluşturan iki monolit devasa bloktan bugün halihazırda yerine gittiğimizde görebileceğimiz bunlar. Yekpare iki büyük taş bloğu Likya yapılarının teknik özellikleri uyarınca devasa bloklardan mükemmel işçilikle yapılmışlardır. Yıkılmış blokların ortasında göze çarpan dikdörtgen taşlar ağaç kütükleri taklit edilerek oyulmuş olup kapının üst yapısının Likya tipinde olduğunu bize göstermektedir. Ayrıca bütün bunların arasında büyük olasılıkla Roma dönemine ait kemer taşları da göze çarpmaktadır. Dolayısıyla kapının zaman içinde onarımlar, değişimler geçirdiği söylenebilir. Kuzey kapısından e, ilerledikçe Doğu suruna doğru hareket ederiz. Doğu suru yaklaşık beş yüz elli metre uzunluğundadır.
Sırt çizgisini takip ederek güney çıkışında Kınık Köyü'nün mezarlarının yerleştiği sığ bir kuzey-güney vadisine hakimdir. Kuzeydoğu köşesinden başlayarak köşeden yaklaşık elli metre uzaklıkta yarım daire şeklinde bir kule mevcuttur. Sur en güney kısımda iki burç ile donatılmış, yaklaşık iki yüz metre, iki yüz otuz metre uzunluğunda yeni bir düz bölüm bulunmaktadır. Ee, daha yeni bahsettiğimiz e, yuvarlak surun e, kulenin aksine yarım daire formunda ama birebir aynı işçilikle alt kısmı sert kireç taşından, üst kısmı e, yumuşak kireç taşından yapılmış. E, Kuzeydoğu kapısının bulunduğu bölgenin Helenist dön-, Helenistik dönemde özel savunma önlemleri çalışmalarına sahne olduğunu bize kanıtlamaktadır. Bugün halen Likya kentlerini birbirine bağlayan yol şebekesi tümüyle bilinmemektedir. Ancak coğrafya bilgisine dayanarak yürütülecek bir mantık bu kapının Ksantos, Ksantos çayının sol yakasındaki kentlere, yani Tlaut, Patara'ya giden yollara açıldığı söylenebilir. Ksantos kenti belki de e, bu taraftan gelebilecek bir saldırıya karşı bu şekilde buralara kuleler inşa etmiştir. Güneye doğru ilerledikçe Güney Suru kentin eteklerinde uzanan Ksantos Ovası'na sadece birkaç metre hakimdir. Ancak güney kapısının batıya doğru arazi keskin bir şekilde yükselir ve sur Likya Akropolü'ne götüren yamaca tırmanır. Bu güney tarafı muhafazanın en yıkık kısmıdır. Duvar bazen onlarca metre boyunca tamamen kaybolmuştur. Duvarın uzunluğu altı yüz metreden fazla olarak tahmin edilebilir. Daha kuzeyde Güney Sur, Likya Akropolü duvarının güneybatısına bağlanmıştır. Ee, burada Muhammed arkadaşımızın anlattığı üzere e, Leton kapısı, Güney kapı karşımızda. Kentin güney girişini, yani Leton'a açılan kapısı olarak biz e, tabir ediyoruz. İlk evresi Helenist döneme tarihlendirilen kapı, eski çağda çok yaygın olan süngü şeklinde askeri düzene sahiptir ve iki evreden oluşmaktadır. İlk evresi kule benzeri birbirine paralel iki yapıdan oluşan ve sur ile bağlantılı yerel kireç taşından inşa edilmiş anıtsal bir kapı yer alıyor olmalıdır ilk evresinde. İkinci evresi ise kulelerin kuzeyinde yer alan tak oluşturmaktadır ve Vespasyan'a atfedilmiştir. Klasik Likya mimarisine çok güzel örnek oluşturan kapı, birbirine geçmiş poligonal büyük bloklar ve özenli kesme taş kaplamasıyla dikkat çekmekle birlikte doğru düzenli de görülmektedir.
Bulunan yazıtlar yapının kentin güneyine açılan yüzü, yani Leton kutsal alanına açılan kapısıdır. E, Likya Akropolü, batı tarafı Ksantos'a hakim üçgen bir kaya izdüşümü izleyen düzensiz bir dörtgen içerisindedir. Akropolis sur duvarının önemli özelliği klasik döneme tarihlenen farklı duvar tiplerini birlikte kullanmasıdır. Ortogonal, trapezoidal ve poligonal taş işçiliği gibi işçilikler burada kullanılmıştır. Batıya doğru ilerlediğimizde Batı suru yaklaşık beş yüz metrelik bir alanı kapsamaktadır. Likya Akropolü ile birleştiği yer dahil olmak üzere birçok yerde tamamen yıkılmıştır. Belli başlı yerlerde sur duvarları görünüp kaybolmaktadır. Duvarın rotası modern yol tarafından kesildiği noktaya kadar az ya da çok takip edilememektedir. Modern yolun kuzeydoğusunda eğim daha dik hale gelmekte ve arazinin çizgilerini takip eden duvar çeşitli yönlerden, bölümlerden oluşmaktadır. Dik açıdan sonra duvar kentsel surun kuzeybatı köşesine bağlanmaktadır. Ee, ben suru anlatırken kuzeyden başlayıp saat yönünde bir anlatım biçimi seçtim. Ee, sonuç olarak Ksanthos Antik Kenti sur duvarları Glendemur tipinde inşa edilmiş. Yani yerleşim merkezinin çevresindeki yüksek araziden geçen sınırları ve çizgilerini topografyanın yükseltisinin çizgisine uyan sadece kent merkezi değil, geniş bir alanı kapsamakta ve yapımında yerel sert kireç taşı kullanılmıştır. Ve bu inşa sırasında herhangi bir yapıştırma işlemi görülmemektedir. Sur duvarlarında klasik mimari esintisi görsek de Bizans dönemine kadar belli dönemlerde değişime uğradığı, bununla birlikte devşirme malzeme ve harç kullanımını görmekteyiz. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Hocam çok teşekkür ederiz bu iyi çalışmanız için ve tezinizde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim hocam.